Açıkçası gerçekten darbe niteliğinde bu. Sonuçta böyle devam eden dosya meselesine baktığımız zaman biraz önce Gelecek Partisi'nde de konuştuk. Hani bizim gibi hayatları 30 yıl, 20 yıl akademide geçmiş insanlar bile ağır cezada yargılandı. Hani Türkiye'de hele öyle bir coğrafyada neredeyse eski bir dosyası olmayanı bulmak zor. Bu da hani sonuçta onaylanarak bütün bu adaylıkların olduğu düşünülürse YSK tarafından vesaire aslında hiçbir şey söylemiyor bize. Dediğiniz gibi zaten belediye meclisleri kendi içinden bunu yapabilir diyelim ki böyle çok olağanüstü bir durumla karşılaşıldı. Ama hepimiz görüyoruz ki bu böyle bir deneme gibi, işte Van'da denendi, geri adım atıldı ama vazgeçilmedi. Sanırım kendi içlerindeki klikleşmenin de bir sonucu, bunu da hepimiz okuyabiliyoruz. Keşke bayram günü bunu değil daha başka şeyleri konuşuyor olsaydık ama.